Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Ali Yerlikaya, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon Teknolojisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Doktor Muhammed Ali Erbil hocamızın Nesnelerin İnterneti dersinin ödevleri için buradayız. yedinci videomuzdayız. Bu videomuza kadar Arduino I D E programının kurulumunu anlattık arkadaşlar. I D E programını kurduktan sonra çeşitli kütüphaneler eklemeyi, işte çeşitli kartları nasıl kullanacağımızı tek tek anlattık. Daha sonra uygulamalar yaptık. İşte I two C modülünü kullandık, L C D modülünü kullandık. İşte röle modülünü, buzzer'ı, L E D yakmayı öğrendik. İşte Blink uygulamaları yaptık. Basit düzeyde uygulamaları gerçekleştirdik. Şimdi bugünkü uygulamamızda serial port, yani başka bir iletişim şekli bilgisayarla e, serial port bir iletişim portu arkadaşlar. Şurada serial monitör, daha doğrusu port ekranı. Burada şu an serial ekrana bir şeyler yazdırdım ben daha önceden. Birazdan onların ne olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Serial e, I two C modülü gibi bir iletişim modülü. Arduino'muz üzerinde bulunan iletişim için kullanacağımız bazı pinler var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi ben Arduino'yu bağladım. L C D ekran ve bir tane röle bağladım arkadaşlar. Birazdan uygulamada göstereceğim. T X ve R X pinleri var. Bunları daha önce ben e, Wi-Fi modülü E S P seksen iki altmış altıyı bağladığımda burayı kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi serial monitörü kullanacağım. Serial monitörü de Arduino'muza veri göndermek bilgisayardan ve e, haberleşmek daha doğrusu, yani veri alıp vermek için kullanabileceğimiz başka bir ekran arkadaşlar. Serial porta veri gönderip e, ekrana yazdırabiliriz veya serial porta bir veri girişi sağlayabiliriz arkadaşlar. Bunun için çeşitli kodlar kullanabiliriz serial kütüphanesinden. Ee, serial ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir de başka bir şey arkadaşlar. Ee, kart üzerinde T X R X pinlerini serial monitörü kullanırken başka bir iletişim kanalı için kullanmamalıyız arkadaşlar. Bu önemli. Ee, tekrar dönelim buraya. Peki serial portu kullanmak için neler yapmalıyız? Önce serial begin diye bir komut kullanmalıyız. Arkadaşlar burada bazı komutlar var. Ben bu komutları silmedim. Daha önce kullandığımız komutlar. Ee, L C D ekrana yazdırmak için kullandığımız komutlar. Onun üzerine ekleme yaparak serial monitörü de aynı zamanda kullandım. Yani Arduino Uno üzerinde bir e, işte L E D yakıp söndürüyorum. Aynı zamanda L C D ekrana veri gönderiyorum. Orada cihazın o an açık kapalı olduğu durumunu gönderiyorum. Bir yandan da röle ve hem seri porta göndereceğim hem de e, nasıl diyelim, e, iki röleli bir kontrol kartım var. Onu da aç kapasını sağlayacağım. Şimdi burada e, serial begin begin diye yazılıyor arkadaşlar. Serial begin, yani serial monitörü burada başlatıyoruz arkadaşlar. Baud rate, yani band genişliğimiz e, dokuz bin altı yüz ile çalışıyor. Şimdi burada serial monitöre bir şey yazdırmak için kullanacağımız kod serial print. Serial print. Ee, burada bir ifadeyi tırnak içinde yazıp iki noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Print ln yazmamın sebebi arkadaşlar, serial monitör biraz geniş olduğu için yan yana yazmasın, alt alta yazsın. Yani bu kodu yazdıktan sonra imleci aşağı indir demek istiyorum aslında burada. Bunlar daha önceki L C D e, kodlarıydı arkadaşlar. Şimdi aynı kodlarla serial monitöre de yazdırıyorum. Serial monitör, monitörden veri de okuyabiliriz arkadaşlar. Bunu daha önce söylemiştim. Serial monitör açık mı? Üzerinde herhangi bir veri var mı? Serial avail-, available diye komutumuz var mesela. Serial read diye komutumuz var. Mesela serial monitör üzerinde herhangi bir e, veri var mı? Alınan veriyi alıp e, işte aktarıp işleyebiliriz arkadaşlar. E, örnek. İşte bir program yazdıysak serial monitörde herhangi serial portta bir kişinin bir rakam, bir değer, herhangi bir şey girmesini isteyebiliriz. İşte uzun bir kodlama yapıyorsak, uzun bir kod yazıyorsak arkadaşlar, bu kodumuzun e, ara ara yerlerine e, elde ettiğimiz verileri serial porta yazdırıp e, kontrol amaçlı kısa kısa şeyler yaptırabiliriz arkadaşlar. Mesela araya almak e, kavramı diyoruz biz bunu. Yanlış oldu da. Yani şöyle e, araya serial print, yani bir önceki değerin e, kontrol etmek amacıyla yazılımımız neresinde hata var parça parça daha kolay bulunuyor arkadaşlar serial porta yazdırarak. E, başka ne olabilir? Mesela Arduino'muzun analog pinleri var arkadaşlar. Bu analog pinden aldığımız verileri serial porta yazdırıp e, oradan verileri görmemizi sağlayabiliriz. İletişim halinde olduğumuz başka bir kartla ilgili. E, mesela Arduino'larımızı kendi arasında master slave diye ayarlayabiliyoruz. Yani bir Arduino başka bir Arduino'yu da kontrol edebilir örneğin mesela. Master slave diyoruz biz buna. E, bunları e, yine seri port üzerinden de, yani U S B üzerinden de bilgisayarla iletişim kurdurabiliriz. R X, T X pinlerini kullanarak, yani iletişimi kullanarak seri portu da kullanarak e, iletişimini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdiki uygulamamızda dediğim gibi serial print ln merhaba dünya. Yani bir önceki videomuzda yaptığımız e, uygulamayı aynı anda serial monitöre de yazmayı düşündüm. Serial print ln merhaba dünya yazdık arkadaşlar setup bölgesinde. Şurada bir de serial print I O T dersleri.
Diğer komutlar yine L C D komutlarımız. En son şuraya da serial print cihazın durumu. Bunu bir kez yazdıktan sonra monitörümüzü başlattıktan sonra arkadaşlar loop bölgemize geldiğimizde şimdi on üç nolu pinle yaktığımda dahili pini yakıyor arkadaşlar. Dahili L E D'i yakıyor kendi üzerinde. L C D'ye açık yaz. Aynı zamanda serial monitöre de açık yaz dedim. Tabi bunu alt alta yaz dememişim herhalde. Evet. Şunu ekleyebiliriz arkadaşlar. Serial println. Şurada serial println yazabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sürü komut var arkadaşlar. Hepsini kullanıcı, e, kullanmak vakit alır. İnternette bununla ilgili detaylıca bilgi var arkadaşlar. Şimdi bunu kartımıza bir yükleyelim hemen hızlıca. Serial monitörü kontrol edelim arkadaşlar. Evet, yükleniyor diyor. Yükleme tamamlandı. Serial portumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ne yazması gerekiyor? Merhaba dünya I O T. Daha sonra durum açık, kapalı, açık, kapalı. Şimdi kameramızı da açalım. Arduino I D E'mizi de şöyle açalım, gösterelim arkadaşlar bir yanda. Serial port ekranını şöyle küçültüp yana aldığımızda göreceğiz inşallah. Evet, L E D açık, kapalı, açık, kapalı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aynı zamanda burada da yazıyor. Hatta ben on üç nolu pine bağlı olduğu için e, L E D'imiz on üç nolu pine bir tane röle kartı bağlıyorum arkadaşlar. O rölenin de açık kapanması gerekiyor. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Bu uygulamamızda da gördüğünüz gibi serial şurada çıkışı temizle dersiniz arkadaşlar. Tekrar başa döndü. Kartı yeniden başlattığımızda arkadaşlar şöyle bir reset yaptığımızda yine merhaba dünya I O T dersleri, cihaz durumu açık kapalı açık kapalı diye. Evet, gördüğünüz gibi hem rölemiz çalışıyor hem L C D'miz çalışıyor. Ee, şunu çekeyim arkadaşlar, serial portu yukarıya doğru. Hem L C D'miz hem rölemiz çalışıyor. Aynı zamanda seri porta da yazıyor cihaz açık kapalı diye arkadaşlar. Serial portun kullanımı bu kadar. Serial porttan e, serial read komutuyla veri de alabiliriz arkadaşlar aynı zamanda. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.